Sizinle çok ama çok önemli bir haber paylaşacağım. Kiminiz gurur duyacak ama biz gerçeğe uyananlar ki hepinizi aramıza bekliyoruz. Böyle kalkıp bir inanç olarak değil, araştırıp doğruyu gördükçe biz çoğalıyoruz. İnsanlar farkına varıyorlar bazı şeylerin. Yani insan böyle bir uyuyor numarası yapsa da halk eninde sonunda bu gürültüyle, patırtıyla uyanacaklar. Yani bu kimi zaman iyi olacak. Yangın var, yangın var diye bağırıyoruz. Bir felakettir gidiyor diye bağırıyoruz. Dünyayı çok değiştirebiliriz, bizi soyuyorlar diye bağırıyoruz. Ama uyanmamakta, delillerimize bakmamakta ısrar ediyorsunuz. Çünkü medya size farklı bir dünya gösteriyor. Ya bunu da biliyorsunuz. Ya diyor, konuştuğum öğrencilerimin velileri demişti. Ya bazı çizgi filmlere dikkat edin. Mesela isim de vereyim. Cartoon Network izleyen çocukların hep psikolojisi bozuk görüyordum. Ki zaten çocuğun bakışından izlediği çizgi filmlerin falan isimlerini bile söylüyordum. Hatta müziğin etkisini beyin üzerinde, çocuklar üzerinde ona ayrıca bir video yapacağım. Bir arkadaşım istek yaptı. Neyse. Bunun da farkındasınız. Ya medyanın yalan söylediğinin de farkındasınız. Ama ona inanmaya devam ediyorsunuz. Neyse, şimdi bakın, milli uydumuz 2020'de uzaya gönderilecek. TürkSat Genel Müdürü törenle 2019 yılında tamamlanacak. Muhtemelen 2020 yılında gönderilecek. Ne diyor? 550 milyon olan proje Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu TÜBİTAK, TürkSat tarafından karşılanacağı belirtildi. TürkSat 6A 2 uydu gönderilecek bu sene ve bu uydular 15 yıllık, 20 yıllık bakımları var, ödemeleri var, bunun hazırlanması var. Bir de ayrıca gönderilme masrafı var. Ya yaklaşık 2 milyar dolar konuşuluyor toplamda senelik uydu giderimiz. Bakın daha ne demiş? Dünyada kendi uydusunu yapabilen sayılı ülke var. Herkes uydu yapamıyor. Uzay şartlarında kendi kendine çalışan, 15-20 yıl boyunca kesintisiz çalışabilecek bir araç tasarlıyoruz. Bunun elektroniği, yazılımı, mekanik ve enerji tarafı var şeklinde konuştu. Peki şimdiye kadar gönderdiğimiz 15 tane uydu, yani 15-20 milyar dolar ki bu parayı küçümsemeyin arkadaşlar. Evsiz hiç kimse, arabasız hiç kimse, hiçbir fakir kalmaz. 15-20 milyar dolar Afrika doyar. Yani neyse, bakalım neler başarmış bu ödediğimiz paralarla.
Özellikleri diyor. Geçiyoruz. 50 bin 60 bin tane fotoğraf gönderecek. Tapu kadastro kullanabilir. Her yere girebilir. 90 dakikada dönecek. 7 yıl ömürlü. Bakın burada ne diyor? 0,50 metre çözünürlüklü. Ki bunu değiştirdiler. Şu anda bulamıyorum. Ben bunu birkaç sosyal medyada paylaştım. 7 metre bir piksel görünümlü. Yani bırak insanı, siz orada terörist yakalayacağız diye uydu gönderdik. Ama bırak insanı, arabayı bile tanıyacak özellikle değildi. Ondan sonra gönderdiğimizde 2,5 metre. Yani bunlar aslında 2,5 metre bir pikseldir. 2,5 metre çözünürlüklü diye şey var ki onları da paylaşırım. Bilgisayarımın bir yerlerinde hala duruyordur ya da eski paylaşımlarımda. Ama bakın burada haber olarak yeni bir haberde 0,50 metre. Hadi yarım metre bir piksel. Yani bir aşağıda dolaşanın insan mı ne olduğunu bile çözümleyemeyecek bir piksel aralığı. Özellikler bunlar. Peki çektiği resimlere bakalım. Bakın, Göktürk uydusu kutsal toprakları görüntüledi. Yani aslında kameradan anlayan, ya ben az anlarım. Çok anlayan daha iyi anlar. Ama fotoğraf üstünde kamera dolaştırıp hazırlanmış bir görüntü olduğunu zaten hissediyorsunuz. Hiçbir hareket yok, araba hareketi yok. Yani bize sunulan bu. Ama tekrar söylüyorum. Göktürk 2 2,5 metre, Göktürk 1 7 metre bir piksel bir görüntü sunabiliyordu. Şimdi bu uydunun başında çalışan da var. Yani balonlarla, siyahlarla, yağlarla çekilen görüntüler. İşin gerçeği. Bakın şu İstanbul işte elde ettiğiniz. Hadi diyelim ki hani gerçek olduğunu düşünseniz bile bu görüntü için niye para ödeyesiniz? Şunu bir türlü yakınlaştıramıyorum. Zaten hani şu da var. <coughs> Uzaydan bulunduğu yerden yavaş yavaş zoomlayarak yeryüzüne kadar inse, hadi yine bu görüntü de olsa hani deriz ki evet orada bir uydu var. Ya bunun burada çalışanlar uyanmıyorlar mı gerçekten ya? Hani bazı çalışanlar uyuduğunu düşünüyorum. Bazıları bu işi biliyorlar.
Ama ekmek parası artı hükümetleri de ben suçlamıyorum. Biz de gelsek dünya küresel baronları bazı şeyleri yapmak zorundayız. Düzeni sürdürmek zorundayız. Yani birdenbire her şey özgürlük öyle kolay ele geçen bir şey değil. Ve tarih içindeki zincirlerle, prangalarla en köle alınmış ırk biziz. Bundan öncekilerde en azından dağa taşa kaçabiliyordun. Şu anda bütün dünya bir şekilde sistemler kontrol altına alınmış durumda ve en büyük mücadeleyi de vermesi gereken insanlar biziz ama bu da bizi mutlu etmesi gerekiyor. Çünkü rakip ne kadar güçlüyse biz o kadar tat alırız, değil mi? Yani sen bir takımın var, gidip de amatörden bir takımla oynamasını değil, dünyanın en iyisiyle oynamasını istersin. Biz de Allah'ıma şükür olsun rakibimiz son derece iyi, hazırlıklı ama kafaları çok çalışmıyor. Onu da söyleyeyim. Ve Allah da diyor ki ben imanla, Kur'an'la çalışanın yanındayım. Neyse, görüntülerimiz bunlar. Hiç hareket eden bir şeyin görüntüsü yok. Zaten şu anda fotoğraflardayım. Yani bunu biz balonlarla, şu anda İHA'larımızla, uçaklarımızla da çok daha iyi görüntüler elde edebiliriz. Yani eğer bunu kadastro için gönderiyorsanız. Ah ah ah. İki önce gezdiğim Gezgin Gov.tr devletin uyduya bağlanma şeyiydi. Bu da Göktürk'ten ilk kare diyor. Şöyle büyütürseniz piksellerini. Bakın size kastettiğim Göktürk 1 7 metre 1 piksel. Göktürk 2 daha sonra gönderildi ve 2,5 metre 1 piksel. Bu eskiden kalan bir haber. İnternet sitelerinde de bulabilirsiniz. Ama bu nasıl olduysa 0.50 diye değiştirildi. Çünkü ben bunu direkt Göktürk'ün kendi sitesinden, yani devletin sitesinden bakıyordum. 0.50'ye indirdiler. Görüntülerde 0.51, hani o arada görüntüler ama hareket eden bir şeyin görüntüsünü çekip gönderin ya. Tamam, büyük bir cisim, gemi falan. Yani hiç mi şüphelenmiyorsunuz be arkadaşım? Alın, ilk açıklamalar buydu. Yani 2,5 metreye bir piksel. O yüzden zaten SİHA'larla biz başarılar elde etmeye başladık, İHA'larla. O uyduların bir cacık olduğu yok. Aslında uydu yok. Ya bu konuya girmesek bile ya bir sorgulayın ya, sizin paranız gidiyor her sene ya.
Bakın büyütüyorum. 2,5 metre çözünürlüğe sahip. 2,5 metre bir piksel ya da neyse. Yani o 0.50'ye nedense düşürdüler bunu. <laughs> Ya bu zaten insanlarda bir şok etkisi yapıyor. O yüzden 0.50'ye düşürdüler. Şu da kısa bir yaptığım Twitter'daki hesabım. Ya, yeni uyduruğumuz her aile 150 dolar ödeyecek. 1000 TL falan yapıyor yaklaşık. Senelik 2 milyar dolar. Böl 80 milyona 25 dolar. Siz bunu hadi diyelim ki ihtiyaç sahibi 10 milyon insana bölseniz 8'den çarp bu 25 doları eder sana 400 dolar yapıyor galiba. 400 dolar kişi başı. 5 kişilik aile desen 2000 dolar ya her sene bir aileye verilebilecek. 10 milyon aileye 2000 dolar ödeme ya, maaşı ya, maaşı yani. Tamam. Bir de şu fotoğrafa çok dikkatli bakın. Ya alüminyum folyo ya. Ana içi birazdan göstereceğim size. Termosfer 2000 derece. Allah'ın şapşikleri ya. 2000 derece ulan bu termosfer. Hani uzayın vakumunu falan geçtim. Uğur hocam da çok güzel bahsetmiş sayfasında. Yani diyor ki hidrojen, helyum nerede en yukarıya gider. Ulan en yukarıda ne var? Vakum var, vakum. Yani elektrik süpürgesi gibi. 10.000 kilometre yukarıda atmosferin bitim noktalarında hidrojen, oksijen nasıl duruyor bu ya? Bu normal dünyaya yapışıkken durmuyor, yukarı çıkıyor. Hadi diyeceksin ki orada hava seyreliyor falan ama vakumun olduğu yerde atmosfer nasıl durur? Uzaya nasıl inanabiliyorsunuz? Neyse bunlara girmeyeceğim. Yani ben onların bilgileri üzerinden küre dünya konusunda bilgilendiriyorum. Şu yapanların yüzünde bir gurur görüyor musunuz ya? Bakın çok gururlu bakıyorlar değil mi? Böyle göğüslerini çökertmişler. Kamburları mı çıkmış? Yoksa gururlan ya ben bunu yaptım ya mı diyorlar. Yoksa bir yapılmış bir maketin önünde resim fotoğraf mı çektiriyorlar? 10 milyon aileye 2000 dolar. Bak tekrar düşünün. Hükümetler tek başına bu işi çözemez. Halkın yavaş yavaş bilinçlenmesi gerekir. Biz o yüzden az buçuk konuşabiliyoruz. Ama bunun da farkına varmanız gerekir. Bakın Osman Atıf arkadaşım, TürkSat 5-6 koyuyorlar. Giden para bu Alan Musk ki şu SpaceX saçmalığına da ya arkadaş hiç ilgilenmediğim halde 3 tane video yaptım ya. Lan bir izliyorsun her yerimi döküntü olur. Her yerimi ahmakça, aptalca, salakça olur bir şeyin ya, yapılan bir işin ya. Ya insan bari kitabına uydur ya. Yani hesaba kitaba uydur ya. Adam yani çizgi film yapıyorsun en azından mantığa uyduruyor. Yoksa film izlenmez. SpaceX'i izleyenler var ya, film olarak çıksa o izlenmez ya. Ulan şurası mantığa uygun değil. Burasında yönetmen ne yapmış? Burayı Bir yazarı içine etmiş, film olarak değeri olmayan şeyi siz gerçek kabul ediyorsunuz. Ya önce falan böyle bir düşürdüler, ettiler. Yani bu bir efekt etkisidir. Sıkıntı şey yaptı, yapamadılar. Yok inemedi. Sonra o alkış, şapşik şapşik alkışlar. Lan o fotoğraflar ancak arka plan yaparsınız demiş. Bakın yorumlara da bakacağız. Uydu fırlatma anında hangi yetkili var? Ya tamam hadi fırlatıyoruz. Hadi buna koyun ya, bak bunu NASA yapmadı. SpaceX yapmadı. Kesintisiz uzaya çıkışın, yörüngeye girişin videosunu yayınlasanıza. Lan bu uyduda çalışanlar, hala bu işin olduğunu düşünenler. Ya yaptınız ya uydu, yani kambur duruyorsunuz ya, ona böyle bir kameralar koyun. Uzaya çıkana kadar her anı görüntüleyin ya. Yapamazsınız ama, değil mi? Devletin malı deniz. Neyse ya, bilmiyorum, arkadaşlardan da izin almadım. Sayfalarında dolaşıyorum. Belki bana çok kızacaklar. Zerre faydası yok diyor. <clears throat> Ya o kablolarla geliyor size ya. Siz cep telefonu var, o zaman uydu var diyorsunuz. Lan baz istasyonu iptal oldu mu? Senin cep telefonun iptal oluyor. Niye bu cihazlar? Neyse. Küresel ekonomik sermayenin elindedir zaten. İşte bunu niye gösteriyorum ben size? Düz dünyada kalkıp da bir şekil meselesi değildir arkadaşlar. Dünyanın sistemi, yani bu düz dünya sayfalarına buyurun gelin, dışarıdan katılın. Hakaret yok, bir şey yok. Yavaş yavaş bilgilenin ya. Bu yavaş yavaş olur ya. Yavaş yavaş ne konuşuyor bu adamlar, bir ilgilenin. Çünkü bu sizin hayatınız olduğu kadar çocuğunuzun, torununuzun da hayatı. Ya, hep söylüyorum, torunlarımız eğer biz bu işi çözmezsek öyle bir kölelik haline gelecekler, çipler takılacak, öyle bir hale gelecekler ki bize bir küfür edecekler. Mezarımızda dikine amuda kaldıracaklar bizi mezarımızda ya. Mezarımızda bizi amuda kaldıracak o torunlarımız. Yani biz son böyle kendini özgür sanan nesiliz. Özgür değiliz ama onlara direkt kölelik, barkodlar konacak ya. Şu anda Avrupa'da yasası çıktı. Her bebeğe barkod, çip diye. Bakın uydunun olduğu yerde sıcaklık, şöyle aşağı indirsem termosferde sıcaklık 80-90 kilometre yukarı üstümüzde sıcaklık.
Hava çok incedir, sıcaklık yükseklikle artar, sıcaklık çok yüksektir. Ultraviyole radyasyonu ısıya dönüşmektedir. Bu tabakada sıcaklık 2000 derece. Yani öyle benim güneş paneli yapan arkadaşlarım da var. 50 derecede garanti dışı kalır ya. Evde güneş paneli yaptıranlar baksın, 50 derecede garanti dışı kalır bu. 80 derece, 50 derecede ondaki ısı 80 dereceye ulaşır. Eksi 15 derece garanti dışı kalır ki bu eksi 60 derece, 70 derecelerden yani atmosfer soğur soğur sonra ısınma başlar. Yani bu ölçülmüş, balonlarla ölçülmüş bir mesafe ve sıcaklıktır. 2000 dereceye senin alüminyum folyon dayanacak mı? Şimdi onu mu göstereyim? Bakın şimdi onu açayım. Bakın metallerin erime sıcaklığı. Hani üstüne diyorlar ki işte radyasyonu yansıtsın diye altın kaplıyoruz. Altın 1000 derecede eriyor. Alüminyum, gümüş, alüminyum 660 derecede eriyor. Bakır 1085 derecede eriyor. Civa zaten eriyik bulunur. Yani bu şekilde gidiyor. Demir en sağ 1500 derecede eriyor. Ya o elektronik kablolar, diyotlar var değil mi bu güneş panellerinde? Bunlar kendini besleyecek. Akü sistemi var, kablolama var, kameralar var, bunların camları var. O camlar kaç derecede eriyor? Yani bir tarafı güneş alırken ve soğutma yok arkadaşım ya uzayda. Soğutma, hava olmayan yerde soğutma olmaz. Sen bir arabanın soğutma sistemini kapat bakalım. Ya da kendi kafana bir poşet geçir, koş bakalım. Eğer sana rüzgar çarpmazsa ne hale geliyorsun 30 metre içinde. Ve sıcaklığı komple içinde tutarsın. Yahu oraya 5000 derecede dayanan metal bile göndersem bu sıcaklıkla akkor haline gelir. Sıcaklığını savamaz. Biriktirir üstünde. Çünkü buna çarpan atomlar onu soğutur. Yani neyse, fazla teknik konuya girmeyeceğim artık. Olay şu. Halk olarak bakın bu videoyu yayarsanız, bu uydu meselesini çözüme ulaştırırsanız baya baya bir paramız devletin elinde kalacak. Nasıl F-35'ler konusunu böyle hani oh dedik ya kurtulduk. Çünkü baskı var ya diyor ticaretini kapatırım, dolarını şöyle yaparım, bankaları sana kapatırım falan diye zorla F-35 satıyorlardı bize ve 100 tane falan 25-30 milyar dolarlık F-35 satacaklardı. Hani hükümet bir şekilde allem etti kallem etti ya, hiç mesela şeyler S-400'ler işimize yaramasa bile F-35'lerden kurtardı bizi arkadaşım. Yani bir şekilde biz de bu uydulara karşı çıkarsak şu olacak, SİHA'larımız İHA'larımız var zaten, bu uydulara karşı çıkarsak devletin cebinde milyarlarca dolar kalacak ya, bu senin cebine girecek maaştır, yatırımdır, güçtür.
Teşekkür ediyorum. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yani beğenenler için diyorum. Allah'a emanet olun. İnşallah daha daha güzel günlerde görüşeceğiz. İnşallah omuz omuza güzel işler yapacağız. Kendinize iyi bakın.